Hazır mıyız arkadaşlar? Oh be, çay gibisi var mı be? Mizahşör'ün yeni bölümüyle karşınızdayız. Birinci bölüme göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı ne kadar teşekkür etsek azdır. Bu yüzden bir defa teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Bütün yorumları okuduk. Hem olumlu hem olumsuz. Olumlu yorumlar açıkçası beklediğimiz gibi. Yani bizim insanımızın, aklı selim insanımızın, vatansever insanımızın, muhafazakar insanımızın, devrimci insanımızın, milliyetçi insanımızın gündemi ne kadar doğru, ne kadar etkili okuduğunu gördük. Ve aynı zamanda kötü yorumlarda bir SS birliği saldırısı altında olduğumuzu sahte solcular gördük. Yorumlara hemen doluşmuşlar. Daha reklam vermedik. Daha yeni bir kanalız. Daha yeni bir programız. Hemen keşfetmek, hemen bu kadar saldırmak neden diye sorduğumuz zaman ne kadar doğru bir yolda olduğumuzu ve hedefi 12'den vurduğumuzu gösteren bir program olmuş. Sahte solcu arkadaşlardan bir tanesi demiş ki ben burada mizah göremiyorum. Sen zaten burada kabus göreceksin. Diğeri de yazmış. Espri kaçıncı dakikadaydı? Bu arkadaşın eleştirisi gayet yerinde. Ben bu eleştiriye hak veriyorum çünkü arkadaşımız sürekli olarak Netflix ve beIN'de komedi dizisi izlediği için ve o dizilerde ne zaman nerede gülmeniz gerektiği ses efektleriyle belirtildiği için arkadaşımızın olağanüstü zekası bunun için vakit kaybetmekten geri kaldığı için ne zaman nerede güleceğini anlamamış olabilir. O yüzden bu arkadaşın da gülebilmesi için ses efekti ekliyorum. Sonuçta bu arkadaşları da kazanmamız lazım. Bunlar da bizim insanlarımız. Yani niye bırakalım Amerika bunları devşirsin de bize karşı saldırtsın, değil mi? Biz bunları kazanalım, Amerika'ya karşı saldırtalım. Ne dersiniz? Virüs, asalak, enfeksiyon, bulaş, asalak yayılımı, izolasyon, yalıtım, mutasyon, değişinim, simülasyon, benzetim, semptom, belirti, N95, N95, entübe edilmek, solunum cihazına bağlanmak, pandemi, salgın, karantina, sağlık amaçlı kısıtlama, immün, bağışıklık, cerrahi maske, cerrahi maske. Bildiğiniz üzere gündem Covid-19, yani bu koronavirüsünün asalağının mutasyona uğrayan, değişinime uğrayan amcasının oğlu. Sadece bedenlerimiz değil, dilimiz ve zihinlerimiz de saldırı altında. Tabii ki doktorların Latince eğitim almasından kaynaklı kendi aralarında daha hızlı konuşabilmesi ve daha hızlı anlaşabilmesi için Latince kavramlar kullanılıyor. Bir şekilde bizim de dilimize pelesenk oluyor. Ama bunların Türkçeleri varken niye yabancılarını kullanalım? Müjdat Gezen oyunculuk mezunu olmamın yanı sıra aynı zamanda ben Marmara Üniversitesi'nde beden eğitimi öğretmenliği de okudum. Yani eğitimimden bahsedeyim de herkes ayağını denk alsın. Bu yüzden Latince'ye ben de hakimim çünkü anatomi dersi gördük. İnanın Latince'yi öğrendikçe, o kelimelerin karşılığını anladıkça çok gülüyorsunuz. Örneğin ben size Gluteus Maximus desem siz Yunan tanrısı zannedebilirsiniz. Ama ben aslında sizin kaba etinizden, yani üstüne oturduğunuz poponuzdan bahsediyorum.
Truva filmi vardı, hatırlarsınız. Troya falan dediler böyle daha haşmetli gözüksün diye. Niye? İlla her şey değiştirilecek ya. Troya filminde Brad Pitt Achilles karakterini oynuyor. Achilles sadece topuğundan vurularak öldürülen adam. Zaten adamın adı da oradan geliyor. Dikkat ederseniz Aşil tendonu diye bir tendon var. Yani aslında adamın adı Topukus. Ama Achilles falan deyince, Brad Pitt de oynayınca vay be Achilles. Pectoralis major, quadriceps, biceps, triceps, sternocleidomastoid. Şu anda saydıklarım kas ismi. Bu sene Survivor her zamankinden daha yüksek bir izlenme seviyesi yakaladı. Tabii ki hepimizin evde olması bir gerekçe ama bence asıl gerekçe hepimizin Survivor'ı yaşıyor olması. İstediğimiz yere gidemiyoruz, istediğimiz şeyi yiyemiyoruz, istediğimiz kişiyle görüşemiyoruz. Bu kısıtlılık hali bence vatandaşların yarışmacılarla empati kurmasına, duygudaşlık kurmasına sebep oldu. Salgın geçse de meşalemizi alıp adamızdan ayrılsak diye evin kapısını gözlüyoruz, değil mi? Emeklilerin teknolojiyle tanışması galiba Covid'le beraber oldu. Eskiden teknolojik anlamda yapmış olduğu en büyük hareket Facebook'ta Ayşe Hanım'ın dolmalarını beğenmek olan karayollarından emekli Ahmet amca şu anda Zoom'da meeting koordinatörlüğü yapıyor. Toplantı yöneticiliği. Excel'de bize dosya gönderemeyen arkadaşlar. Neye basacağım? Tamam, evet dosyayı açtım. Evet açtım. Ne olmuş? WhatsApp senin mikrofonuna erişmek istiyor. Kabul et, vazgeç. Neye basacağız? Instagram şifremi kaybettim yavrum. Nasıl kurtarabiliriz? Bu noktadan şuraya geldik. Meeting'in URL'sini kopyaladım. WhatsApp'tan paylaştım. Lütfen basıp toplantıya katılın. Türkiye'de şu anda en çok kullanılan cümle şu olabilir. Sesim geliyor mu? Kadınlarımız. Hepiniz hem kadın kuaförü hem de erkek berberi oldunuz. Tebrikler. Başarılarınızın devamını dilerim. Kendi saçını evinde boyayan kadınlar ve aynı zamanda eşinin ense tıraşını yapan kadınlar. Yeni bir program önerim var. Ense tıraşı. Hangi kadın eşinin ense tıraşını daha iyi yapacak? Bugün Necla Hanım'ın evindeyiz. Karantina günleri nasıl geçiyor Necla Hanım? Oo, bütün kadınlar eşinin saçlarını tıraşlıyor. Şu bilgiye ulaşmış bulunmaktayım. İlk önce benim saçımı 3'e vur denmiyor. İlk önce bir modelleme denemesi yaptınız. Baktınız ki olmuyor. Sonra 3 numaraya vurdunuz değil mi? İtiraf edin. Gerçekleri konuşun. Acaba bu Covid-19 insan olsaydı hangi mesleği yapardı? Sigortacı olabilirdi. Git diyorsun gitmiyor. Siyasetçi olduğunu düşünsenize uf. Bu hızla örgütlense 5 yıla kesin iktidar. Yorumlara yazın. Sizce Covid-19 bir insan olsaydı hangi mesleği yapardı ve neden? Lütfen yorumlara yazın. Bence çok yaratıcı yorumlar gelir. En iyi yoruma iPhone 85 veriyoruz deseydik tabii aşağı taraf yıkılırdı ama öyle bir şey yapmayacağız. Salgının başladığı günden beri evinden çıkmayan insanlar var. Helal olsun diyorum. Özellikle evli olmayan çiftlere ve evli olmayıp da ailesiyle <laughs> beraber yaşayan çiftlere helal olsun. Hani ev dolu ya, evde aileniz var ya, hani arkadaşınızın evde dolu ya, hani onun da ailesi evinde ya, hani 1,5 ay 2 ay geçti ya. Yani zor tabii, zor. Hasretlik zor şey. Pul koleksiyonlarınızı birbirinize gösteremediğiniz için zor durumdasınızdır diye düşündüm. Allah Allah, siz farklı bir şey mi düşündünüz?
Salgının bir başka boyutu da sağlık temelli mücadeleden psikolojik harbe dönüşmesi. Olay psikolojik savaşa döndü. Psikolojik savaşa döndü. Bazı devletler kendi eksikliklerini kapatmak için başkalarını suçluyor. Kimisi topluma moral veriyor, kimisi topluma korku salıyor. Şu anda muazzam bir psikolojik harbin içindeyiz. Ve Çin'le ilgili yakın zamana kadar da Türkiye ile ilgili ipe sapa gelmez yalanlar ardı ardına sıralandı. Çünkü WhatsApp'ta paralel hatlar devrede. Paralel hatlar devrede. Şöyle bir ses kaydı yayılıyor. Arkadaşlar falan filan araştırma hastanesinde bir arkadaşım hemşire, onun anlattığına göre sırf bugün hastanenin acil servisinden 250 tane tabut çıkmış. Sen 250 kişiyi saklayabilir misin ya? İçimizde hainler var. İçimizde yabancı istihbarat örgütleri var. Abuk subuk bir sürü basın yayın örgütü var. Bunu hayatta kaçırırlar mı? Çin'de 80 milyon insan öldü. Evet, bu saklandı. Sen 80 milyon insanı saklayabilir misin? Çinliler sokak köpeklerini ikiye bölüyorlar. Yarasa kanında marine ettikten sonra hamam böceklerinden yaptıkları bir sosa beziyorlar. Bir hafta kanalizasyon kuyusunda bekletip sonra yiyorlarmış. Bunu Çinliler yemez ama bazı arkadaşlar bu hikayeyi yemiş. WhatsApp'ta bir kişi 5 kişiyi enfekte ediyor, 5 kişi 25 kişiyi enfekte ediyor, 25 kişi 125 kişiyi enfekte ediyor. Adeta bir WhatsApp-19 salgını yaşanmakta. Geçen gün çok itibarlı bir haber sitesinde Çin'de hayvan pazarları yeniden açıldı diye bir haber gördüm. Çin Başkonsolosu açıklama yaptı ve şöyle dedi. O fotoğraftaki yer Çin değil, Endonezya. Her sakallı dedemiz olmadığı gibi her çekik gözlü de Çinli değil. Ve her çekik gözlünün yaşadığı ülke Çin değil. Neymiş, Çinliler yarasa yiyormuş. Fransızlar salyangoz yiyor, onlara bir şey demiyorsun. Le Français, Italiano. Dünyada obeziteyle boğuşan insanların %80'inden sorumlu olan o Amerikan mutfağıyla ilgili hiçbir şey demiyorsun. I want a hamburger. Ama tabii ya. Çinliler Asyalı. Onlara laf söylenmesi lazım, onları yerden yere vurmak lazım. Aydın olmanın gereği budur biliyor musun azizim? Ya da aşağılık kompleksli olmanın gereği budur azizim. Ha, aşağılık kompleksi deyince aklıma geldi. Ama bu FETÖ'cüler fena. Ulan çakallar. O kadar iyi biliyorlar ki kime göndermeleri gerektiğini. Zamanında AK Parti'nin ve Erdoğan'ın yapmış olduğu hatalardan dolayı hükümete karşı tepki içerisinde olan insanları öyle iyi tespit etmişler ki bu insanların bazı bilgileri teyit etmeden paylaşacağından o kadar eminler ki özellikle bu insanlara Atatürkçü maskelerini takıp onlar gibi davranarak bu videoları gönderiyorlar ve bu videoların yayılmasını sağlıyorlar. 5G'nin radyasyonu böyle virüsle havada buluşuyormuş. 2 takla 3 salto 2 tane de parende attırıp Covid-19 oluyormuş. Ne zamandan beri teknoloji düşmanı oldun kardeş? Hatırlasanıza şu GSM operatörlerinin reklamlarını. 3.5G bizde, 4G bizde, 3.5'tan 4G bizde diye teknoloji yarışı vardı. Tabii teknolojik ekipman altyapısı batı menşeli olduğu zaman teknoloji övülesi bir şey ama 5G'de merkez Çin'e kaydığı zaman birden teknoloji düşmanlığı başladı. Hepimize nanoçip takacaklar, bizi takip edecekler. Ulan adam sana zaten takacağını takmış. Telefonun var mı? Var. Bilgisayarın var mı? Var. Dekoderin var mı? O da var. Bunların hepsi hem sinyal alıp hem de sinyal veriyor mu? Veriyor.
E zaten seni adamlar takip ediyor. Ya bunların hiçbirini kullanmayacaksın, ya yaptığın her şeye evet lan yaptık var mı diyeceksin ya da yerli yazılım yapacaksın. Kaput, kapiş, kaputto. Anlamadıysan mutsuzsun. Neden? Neden? Bunlara diyorsun ki elektrikli araba yapacağız. Ya biz o treni kaçırdık ya. Milli tanka yerli motor diyorsun. Alman bunu 1930'da yapmış kardeşim. O treni de kaçırdık. İzmir'de bir üniversitemizde kuantum bilgisayarı ile ilgili çalışma var diyorsun. Kuantum bizi aşar be kardeşim. O treni de kaçırdık. Ulan gelmeyen treni nasıl kaçırdın? Kuantum bilgisayarı daha dünyada yok ki. Bu bir varsayım. Normal bir bilgisayardan on binlerce, yüz binlerce kat daha hızlı permütasyon hesaplaması planlanan bir bilgisayardan bahsediliyor. Gelmeyen treni kaçırdın ya. Aferin sana. Tam örnek alınacak bir Türk aydınısın. Helal olsun sana. Yapay zeka bizi ele geçirecek. Yapay zeka bizi ele mi geçirecek? Sen yapay zeka sayesinde daha hızlı iletişim kuruyorsun. Daha hızlı ulaşım elde ediyorsun. Daha hızlı tedavi oluyorsun. Suçlular bile daha hızlı yakalanıyor. Yapay zeka sayesinde biz bugün daha az çalışıyoruz. Peki bu yapay zeka düşmanlığı nereden çıktı? Tabii biz ilgilenmeyelim. Batılılar yapsın, bize satsın. Bu kadar basit. Her şeyin altında Amerika varmış gibi, her şeye muktedirmiş gibi gözükmeyi çok iyi beceriyorlar. Bak UFO'lular Nevada çölüne iniyorlar. Evet iniyorlar. Evet. Evet. Washington'la el sıkışıyorlar. Tabii bunlarda uzay teknolojisi var. Amerikalılar bu kadar nasıl gelişti? Uzay teknolojisi var bunlarda. Uzay teknolojisine ne oldu Irak'ta? Vietnam'da ne oldu uzay teknolojisine? Suriye'de ne oldu uzay teknolojisine? Türk ordusu yürümeye başladığı zaman uzay teknolojisi niye arkasına bakmadan kaçıp gitti? Bunlar uzaydan karıncanın antenini bile vurabiliyorlar. Vursalardı o zaman. Neden tek kutuplu dünya yok şu anda? Neden Amerika hegemonyasını kaybediyor? Neden dünyayı yönetemiyor? Yönetemediğini nereden biliyoruz? Sen nereden biliyorsun? Kaynaksız kaynaklar, garip garip kişilikler, enteresan düşünceler, çözümlenemeyen fikirler. Bir de bilim kuruluna hedef alanlar var. Bilim kurulu yandaş, bilim kurulu gerçekleri söylemeye cesaret edemiyor. İlk günden beri söylüyorlar. Daha sert önlemler alınması lazım. Bilim insanları daha ne diyecek? Bir de bir insana yandaş dediğin zaman bunun bir tutarlı yanı olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Bizim bilim kurulunun yaş ortalamasıyla bakanlar kurulunun yaş ortalaması aynıdır. Ne zaman başladı bu acaba yandaşlık? Recep Tayyip Erdoğan'ın küvez arkadaşlığı olarak mı başladı? Biraz mantık, biraz mantık, biraz mantık. Bazı batı devletleri insanlarını hastane koridorlarında, bakım evlerinde, otoparklarda ölüme terk etmemek için harcaması gereken parayı karşı propaganda için harcamaya karar verdiğinden dolayı bu arkadaşlarımız Batı devletlerinin psikolojik harbinin etkisinin altında kaldılar. Bak ben bu cümleyi bir daha kuramayabilirim. Güzel cümle oldu, bunu tekrar veriyorum. Bazı Batı devletleri insanlarını hastane koridorlarında, bakım evlerinde, otoparklarda ölüme terk etmemek için harcaması gereken parayı karşı propaganda için harcamaya karar verdiğinden dolayı bu arkadaşlarımız Batı devletlerinin psikolojik harbinin etkisinin altında kaldılar. 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nda bütün çalışanların ama özellikle sağlık çalışanlarının bayramını en içten duygularla kutluyoruz.
Türkiye esaslı bir mücadele verdi. Avrupa'da en düşük ölüm oranına sahip olan ülke. Sırf muhalefet olsun diye, sırf eleştirmek için kendi devletine, kendi bilim insanlarına hakaret eden bir bozguncu grup da var. İşte bu bozguncu grubun maskesini düşürdüğümüz Bozguncular bölümünün tanıtımıyla size veda ediyoruz. Hanımlar, beyler, çok saygıdeğer seyirciler, bu bölümlük benden bu kadar. Solun solunun en solundaki partilerden bile daha solcu olan partilerin en solcu fraksiyonları olarak bunlar o kadar sola gittiler, o kadar sola gittiler ki dünyanın yuvarlak olduğunu unuttukları için yarım bir tur atarak Amerika Birleşik Devletleri'nin yani emperyalizmin kucağına düştüler. Halbuki dünyanın yuvarlak olduğunu ilkokulda bile öğretiyorlar. En azından Tsubasa'yı izlesen bile bilirdin. Tsubasa karşı takımın kalesine doğru koşarken karşı kale yavaş yavaş belirir ya.